Buraya idam sehpasını kuracağım. Seyredin. Sizin dediğiniz değil. Normalde bizim dediğimiz önemli. Örneğin Alanya'da Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisi zuhur etmeye başladı. Neden? Burada bir pırıltı var, setinizi oluşturun diye. O bölge kimin elinde? Süleymancı cemaatinin elindeydi. Cemaat setini oluşturması gerekiyordu. Nasıl? Kedinin bitmiş hayatına hayat verdi, oyulmuş gözüne göz verdi, bitmiş hayatına hayat verdi. Cenab-ı Allah hikmetini gösterdi. Anlamı, sizin bitmiş hayatınıza hayat vereceğim. Bitmiş hayatınıza ebu hayat vereceğim. Burayı sahiplenin. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Onlara edepsizlik yapmayın ve bu vatan için Allah yolunda şehit olan bütün şehitler, yani bu vatanın evlatlarının şehitlerini sevmek temsilidir. Bütününü sevmek demek. Birine yapılan edepsizlik hepsine yapılıyor demektir. Ve şehitlerimize yapılan edepsizliği Cenab-ı Allah hayatta kabul etmez. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Bu kısmını anladınız. Ve bu durumda işte aramıza dost gibi görünen Süleymancı cemaatinden aileler geliyordu. Ve bu durumu onlara bildirince Ankara'ya kadar ileri gelenler, işte mal var, mülk var, makam var, müdürlük var, zevki sefa var, şu var, bu var. Hemen harekete geçtiler. Bakın, hemen harekete geçti. Bir servetin içinde oradaki video paylaşımına bir lokma ekmek vermiyorlar. Orada hoca kitlesi hak ve hakikati arayan bir kitle ise fani olan dünyayı elleriyle iterlerdi. Oradaki cemaatin ileri gelenlerine, halk kitlesine bu insan Allah rızası için bizim için bu bölgeye gelmiş. Ve biz Müslümanlar olarak da buna setimizi oluşturmamız gerekiyor. Kafirler, münafıklar, zalimler burayı dağıtmak isteyecekler. Ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle tertemiz, pırıl pırıl bir iman cevherine ulaşacağız. İnsanlık adına verdiğimiz hizmetten dolayı. Bunu mu yaptılar? Yok. Ama bu adam Siirt Tillo'da çıkan adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Yıllarca örgütlerin bütünü bunu icabına bakmak istedi. FETÖ'cüler pusulara, cezaevlerine aldılar, işkenceyle öldürmek istediler. Şimdi bizim bölgeye gelmiş. Mal gidiyor, mülk gidiyor, saltanat gidiyor, zevki sefa gidiyor, sapıklık gidiyor. Saldırın. Lan nereye saldırıyorsunuz oğlum? Nereye saldırıyorsunuz? Geri zekalılar, öz değerlerinize saldırıyorsunuz. Bir toplum, bir cemiyet öz değerleriyle ebediyen var olur. Öz değerleriyle, düşmanlığıyla yok olur. Türk bayrağı temsili gökyüzünde dalgalanıyor. Sevgi ise gönüldedir. O temsili asıl aşk ve muhabbet gönüldedir.
Yanlış duymadınız. Çünkü orada bizim dedelerimizin, ecdadımızın kanları var. Biz ölüme bu ülkenin bekçiliğini yaparız diye dış güçlere temsili olarak gösteririz. Ama gönlümüzdeki sevgiyi Allah'tan başka kimse bilmez. Batıdan doğuya gidiyorsun ölümüne bu bayrak düşmesin diye. 2009'da, 2007'de silah sevkiyatı yapılmış. 2019'da 3 Ocak ayında batıdan doğuya ölümüne gidiyor ve herkese söylüyorsun. Sosyal medyada da paylaşıyorsun. Ve oradaydık. O gün hepimiz oradaydık. Bu vatanı sevenler, Cenab-ı Allah'ı sevenler, Peygamber Efendimiz'i sevenlerin bütünü biz oradaydık. Ve ne yazık ki siz yoktunuz ki. Hiçbiriniz yoktunuz. Ve hepimiz orada yaralandık. Düşünün, Alanya bölgesine dönüş yapıyorum. Böyle bir senaryo olabilir mi? Din düşmanı vatan haini diye askeriye geldi, elimde bayrakla katledecekti Süleymancıların askerleri. E şimdi sizin katliamınız vacip mi değil mi? Bana yaptığınız değil. İnsanlığa, bu ülkeye ve dünyaya verdiğiniz tahribat. Bunlar kiralık katiller. Kiralık katilleri temizlemek de sevaptır. O gün bayraklar kırıldı gün. Halk kitlesine bir şey demeyin. Çünkü onlar kurbanlık koyunlar. Ne tarafa sürüklerse zavallılar oraya gidiyor. O hocalar onları yönlendirseydi oraya, ora dönerdi, bu ülke ve dünya bu tahribatı görmezdi. Perdenin arkasındaki gerçek hainlerin de Cenab-ı Allah icabına bakardı. Şimdi Cenab-ı Allah önce sizin sonra bu hainlerin icabına bakacak. Çünkü asıl hainler sizsiniz. Ya rahmet meleklerini görmek isteyen varsa tekrar söyleyeyim. Bunlar yapay rahmet melekleri yapıyor, kafalarına ışık katıyor. İnternette bir takım fırlamalıklar yapıyor. Ben anlamıyorum. Ağır bir meseledir feryadı figani. Önüme neresi gelirse oraya dürtüyorum. Hedefini bulur inşallah diyorum. Set, Allah rızası için bir şeyler yapınca rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Kıyamete kadar devam eder bu silsile-i saadet. Orada yufkacının videosunu inceleyin. Bunlar yapay melek yapıyorlar. Akıl hastaları. Önce kendilerini mübarek söyletiyorlar. Sonra kendilerinin mübarek olduğuna inanıyorlar. Yapay meleklerle kendilerini mübarek ilan ediyorlar. Garip olaylar yapıyor. Kimi kafasının üstüne ışık katıyor yukarıdan. İnceleyin, şeytani işlerde uzman, bunların gölgesi var. Rahmet melekleri saf nurdan yaratılmıştır. Onların gölgesi olmaz. Çünkü onlar madde değil. Madde olan her şey dünyalık. Bunların oynadıkları oyunlar dahil gölgesi var. Bu kadar mı aklınız kıt? Bu kadar mı dinimizden uzaksınız? Oraya gelen rahmet melekleri sade nur.
Sade nur ve sade nurun gölgesi olmaz. Kafası kırıklar diyorum. Hakkınızı helal edin. Benim yüreğim yanıyor. Sizin canınız benim canımsa, benim canım sizin canınızsa, benim canım bir sele kapılmış gidiyor ölümüne. Biz ilahi huzurda bunun hesabını veremeyiz. Bekçi, çoban kurdu, sürüyü kurda kaptırırsa ne olur? Mal sahibi ne yapmaz ona? Aynı. Siz de bir koyun sürüsü gibisiniz. Hocalar keşke orada hakikati açıklasaydı. Siirt Tilo'da inzivada çıkan bu kişi şimdi de Allah rızası için bizim bölgemize gelmiş. Düşünün. Yanında bir servet getirmiş bizim için. Bizim görevimiz setimizi oluşturalım. Destek vermiyorsak da en azından uzak duralım demeleri gerekiyor. Ne setini oluşturdular, ne uzak durdular, hücuma geçtiler. Neye geçtiler? Öz değerlerimize. Bir tekrar söyleyeyim, bir toplum, cemiyet öz değerleriyle ebediyen var olur. Ve düşmanlığıyla yok olur. Bugün öz değerlerimize hepiniz düşmansınız. Hepiniz. Sen şucusun demek bile bir bölücülüktür, ırkçılık. Sen Kürtsün demek bölücülüktür. Sen Türksün demek bölücülüktür. Sen FETÖ'cüsün bölücülük. Süleymancısın bölücülük. AK Parti'sin bölücülük. Bugün devletin başındakiler sizi kin ve nefrete teşvik ediyorlar. Halkı kalyana teşvik ediyorlar. Sosyal medyada paylaşıyor. Bunun cezası 36 yıl. Halktan biri söylesin 36 yıl bunlar yapınca suç yok. Garibana mı var? Bunlar Türkiye'nin bütününü yuttular. Cezaları yok. Uyuşturucu sevkiyatı, her türlü pislikleri var. Her türlü hainleri var. Savcılık onlara gücü yetmiyor. Ama gariban bir tane bir dilim baklava çekiyor, çalıyor, 12 sene hapis cezası. O zalimler onu aç bırakmış, suça teşvik etmiş. Asıl suçlular ceza yok bu ülkede. O zaman adalet yoksa adaletin aslını Cenab-ı Allah sizin başınıza getirir. Nasıl? Kökten sizi bir temizler. Temizlenmek istemeyen o pislikle gider. Temizlenmek isteyen bu dünyada bir şeyler yapar, öyle gider. Tarih boyunca böyle cahiliyet görülmedi ya. Size bir vaat veriyorlar, hayal dünyasına daldırıyorlar. Hakikatten uzaklaştırıyor. Uçuyorlar, kaçıyorlar, dünyayı kurtarıyorlar. Mehdi oluyor, kutubu. Ya siz kafası kırıklar. Allah'ın emaneti çoluk çocuğunuz. İş yeriniz dağıldığında kimse size selam ver. İş yerine gittin, helalinden bir lokma ekmek kazandın. Eve götürdün. Mehdi de sensin, Kutup da sensin, Gavs-ı Azam da sensin, Müslüman da sensin. Bunu bırakıyorlar hayal dünyasına. Falan kötü, hücum, filan kötü, hücum. Asıl kötülüğün aslı hepinizdeymiş.